Tamamen bütün öğünlerde dengeli beslenerek çok sağlıklı bir şekilde kilo verebilirler. Kendi tecrübelerimi aslında onlara aktarıyorum. Yüksek empatiyle yaklaşıyorum. Aslında olayın psikolojik kısmını çok iyi biliyorum. Bu yüzden de kendi tecrübelerimi onlara aktararak bu konuda onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Şöyle, benim kilo vermem aslında sürekli al ver şeklindeydi ama totale baktığımızda ben diyetisyen olduktan sonra maalesef ki tam olarak sorunu çözememiştik. Ben kendi hormonsal problemlerimi, kendi yeme düzenimi, beslenme alışkanlıklarımı kendim diyetisyen olduktan sonra oluşturdum. Lise döneminde ben kilo almaya başladım. Lise döneminde kilo alışım devam etti. Tabii o dönemde üniversite sınavının da vermiş olduğu psikolojik savaşla beraber kilo alma sürecim orada devam etti. Yaptığım diyetlerde başarısız kalmıştım. Aslında liseye başlarken 55-60 kilolardayken ben üniversiteye geçtiğimde 85 kilolara kadar ulaştım. Daha sonrasında üniversite döneminde çok mucizevi çaylar içtim. Ondan sonra detokslar yaptım. Çok kalori kısıtlı diyetler uyguladım. O piyasada çok böyle yağ yakan cihazlara girdim. Hiçbirinden sonuç elde edemedim. Gün sonunda baktığınızda ben 108 kiloya kadar ulaşmıştım. Maalesef diyetisyenler tarafından reddedildim.
Neden?
Neden? Kötü referans olduğumu düşündüler. Diyetlere uymadığımı düşündüler. Hiçbir zaman altındaki ana nedene inmek istemediler aslında. Bugüne kadar hiç kimse biyokimyasal olarak tetkik istemedi. Kan bulgularımı değerlendirmedi ya da altında yatan komorbidite başka bir hastalığım var mı diye bakılmadı. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Ben bilgisayar mühendisliğinden mezun olduktan sonra bir doktora gittim. Başka bir rahatsızlığımdan dolayı endokrin doktoru o zaman hormonsal sıkıntılarım olduğunu fark etti. Bundan sonra da mühendislikten mezun olduktan sonra ben kilo vermeye başladım. Tedavi oldum ve tedaviyle beraber sağlıklı beslenme programına başladık. İkisini beraber yürüttüğümüz için de ben kilo verdiğimi görmeye başladım. Ondan sonra zaten bu mesleğe karşı inanılmaz bir aşk besleyip diyetisyen olma kararını aldım. Tedaviye başladığım zaman 25-30 kiloya yakın kilo vermiştim. Yaklaşık 4-5 ay gibi bir sürede verdim bu kiloyu tedaviye başladıktan sonra. Daha sonrasında ben artık bu mesleği yapmak istediğimi, insanların da benim gibi sıkıntılar çekmesinler diye, işte yanlış beslenme programlarından dolayı sağlıklarından olmamaları için ben diyetisyen olma kararı aldım. Ve diyetisyen olmaya karar verdikten sonra, yani fakülteye başladıktan sonra kendim aslında kendimdeki sorunları çözerek kilo vermeye devam ettim. O süreçte de yani 4 senelik üniversiteyi 2,5 sene gibi bir sürede bitirdim. Bu süre zarfında da 20 kilo daha verdim. Toplamda 50 kiloya ulaşmış oldum.
Gelen danışanlarıma yüksek empatiyle yaklaşıyorum. Çünkü onların geçtiği yollardan ben de geçtim. Bunu çok iyi biliyorum ve bunu onlara aktarmak istiyorum. Onlara motivasyon amaçlı eski fotoğraflarımı gösteriyorum ve inanılmaz şaşırıyorlar. Benim olmadığımı düşünüyorlar. Çok gençleştiğimi söylüyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü ben yapabildim. Ben hikayemi mutlu sonla bitirdim. Siz de yapabilirsiniz diyorum ve onları bu şekilde motive etmeye çalışıyorum. Kiloluyken insanlar sizi çok farklı görüyorlar. Siz dışarıya karşı güçlü durmaya kendinizi zorluyorsunuz. Gülüyorsunuz fakat iç dünyanızda aslında kilo vermek istediğinizi en iyi siz biliyorsunuz. Genelde insanların yaklaşımı şu şekilde oluyor. İşte, şu şu diyeti yaparak kilo verdi, sen de yapsana. Sen neden zayıflayamıyorsun? Bak şu diyet şu kadar kilo verdiriyormuş. O yağ yakıcı çayı içmedin mi? İşte o mucize işlevi sen de yaptırmadın mı vücuduna? Gibi şeylerle karşılaşıyorsunuz. Dışarıya ben böyle mutluyum, kendimi bu şekilde seviyorum adı altında kendi iç dünyanızda her gün daha da kendinize küsüyorsunuz aslında ve bu çok zor bir psikolojik süreç gerçekten. Zamanında çok yanlış diyetler yaptığım için, mucizevi yöntemleri denediğim için, çaylar, detokslar, düşük kalori diyetler yaptığım için kendimde çok sağlık sorunlarım maalesef oldu. Bir sürü hormonsal problemlerim var. Polikistik overim oldu. Bunun yanı dışında kalp ritim bozukluğum var ve bazı karaciğerimde problemler meydana geldi. Bunların hepsinin sonunda beslenmeyle ilgili olduğu ortaya çıktı. Bundan dolayı da ben kendi hikayemi bütün danışanlarıma anlatıyorum. Çünkü onların sağlıkları gerçekten çok önemli. Mucize dışarıda değil, mucize sizin içinizde. Gerçekten inanarak bu işi sağlıklı beslenerek başarabilirsiniz. Lütfen dışarıdaki mucizevi yöntemlere, mucizevi çaylara inanmayın ve sağlıklı beslenerek sağlığınıza kavuşun. Evet Gökçen Bey, haftayı nasıl geçirdik? Güzel miydi menümüz?
Gayet güzeldi. Kilo da verdim ama aslında merak ettiğim şeylerden biri şu anda verdiğim gibi uzun süreli de düzenli kilo verebilecek miyim?
Ben listenizi yeni olarak oluşturdum. Bu haftanın listesini. Yine dışarıdan istediğiniz gibi alternatifler ekledik. Bol proteinli, bol sebzeli, gayet güzel bir menü oldu. Suyumuzu içiyor muyuz?
Fazlasıyla, fazlasıyla.
Egzersize başladık mı?
Bu hafta başlıyorum.
Süper. Bunu isteyeceğim. Çünkü sporda ter kaybıyla beraber vitamin mineral kaybı oluyor.
Evet.
Bunu da spor sonrası hemen koymamız gerekiyor. Nasılsınız?
Merhaba.
Nasıl geçti?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Nasıl geçirdik haftayı? Artık ideal kilomuza ulaştık. Koruma programına geçiyoruz. Ve neyi nasıl yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. İdeal kilomuza da ulaştık.
Evet.
Sağlıklı bir yaşam bundan sonrası için vazgeçilmezimiz olacak.
Hani günlük rutine oturtmak dışında memnunum. Zaten rutininiz de böyle.
Süper.
Bu şekilde güzel gidiyor hepsi. <chuckles>
Çok mutlaka unutmuyoruz. Bol bol su içiyoruz. Ara öğünlerimizde fındık, fıstık, badem yine atıştırabiliriz. Kuru yemişlerimizden atıştırabiliriz. Ben size son koruma programı listenizi şu an paylaşacağım buradan ekrandan. Onu da göstereyim.
Tamam.
Onun üstüne de zaten bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Bu bizim için de önemli. Yaşam tarzımız haline getireceğiz sağlıklı beslenmeyi. Bunlar bizim için önemli olan zaten.
Bugüne dek ne kadar kilo verdiniz ve ne kadarlık bir süreyi kapsadı bu?
Toplamda 50 kilo verdim. 1,5-2 sene kadar bir süreyi kapsadı.
Peki, kaç kiloydunuz ve çevrenizdeki insanlar, eskiden sizi tanıyan insanlar sizi gördüğünüzde ne diyorlar?
108 kiloydum. Şu an gören insanlar inanılmaz genç.